Fibo'yu çizeceğim şimdi. Hocam D noktasını da yazdırır mısınız lütfen? İlk D noktası tespitini. D noktasının tespitini yapamıyoruz ne yazık ki. D noktası tespitini yapamıyoruz. D noktasını kendi çiziyor Impulse. Şunu siliyorum, notları yaptınız. A B C yapıyorum ya, D'leri kendisi çiziyor. Ben B'den satışa girerken bütün D noktalarım benim hedefim. Fiyat illaki bir tanesinden dönmek zorunda bunun. Ama bundan, ama bundan, ama genelde bunda bitiyor. Ama bundan döner. Dönmeye başladığı zaman da üçüncü işlem stratejim C'den D'ye Fibo çiziyorum. Ve buradan da sıfır elli, sıfır altı yüz on sekize kadar hedeflerimi tutuyorum. Başka soru vardı. Fibo ile ilgili ben size Fibo seviyelerini göndereceğim arkadaşlar. Şimdi bu benim platformum değil bu. Tabii D, üçüncü işlem stratejisi için D'nin oluşması lazım. Üçüncü işlem stratejisi için D'nin oluşması lazım. Ben size arkadaşlar Fibo'yu şöyle bir çizeyim. Bakın sağ tuş, ortasına tıklıyorsun Fibo'nun. Şu çizgiler çalışmıyor. Ortasına tıklıyorsun. Fibo özellikleri. Size bak şöyle bir şey göndereceğim. Şimdi şeyin içinde de olsun. D V D'de görsün en azından ne yapması gerektiğini. Bakın Fibo seviyeleri diye bir şey var. Girin. Bu Fibo seviyelerini arkadaşlar, bu Fibonacci seviyelerini. Orada gördüğünüz her şeyi iki altı yüz on sekiz gördün ya, burayı iki altı yüz on sekiz, iki altı yüz on sekiz, iki altı yüz on sekiz, iki altı yüz on sekiz. Ne görüyorsanız buraya sağlı sollu işleyin. Aklınızda olsun. İster misiniz bilmiyorum, işinize yarar belki. Şu boşluk yüzde dolar işareti yaparsanız altmış bir sekizin yanında o seviyeye denk gelen fiyatı görürsünüz. Tamam. Ben kullanmıyorum. Bir işime yaramıyor. E ne olur? Hemen T P koymak için ama pozisyon açınca hemen tık tık oraya T P koyabiliyorsunuz zaten. İsterseniz not alın. Yüzde dolar işareti fiyat koyar oraya. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir tane de düşüş çizeceğim ama onu yazdırmayacağım. Şöyle yapın. Düşüşlerde, düşüşlerde Fiyat düşüyor, düzeltme, düşüyor, düzeltme, düşüyor, düzeltme, düşüyor, düzeltme. A, B, C, C noktam, potansiyel A iki noktam, A bir noktam, B bir noktam, C bir noktam. A iki, B iki, C iki, A üç, B üç, C üç. Şu A'yı yuvarlak içerisine alın. Almamın sebebi A nereden başlıyor? Onu düşüşlerde görün diye. İşlem stratejisi hepsi için aynı arkadaşlar. Hepsi için aynı. Bunu çizdikten sonra çizdim diyeyim bana. Bir, bir şey yapacağız. Tamam. Şimdi bakın. Dikkatiniz burada olsun. A'dan başlıyorum. B'ye Fibo çiziyorum. Her zaman soldan sağa. C seviyesi nereye gelmiş? elliye gelmiş. Hmm. Benim burada impulse'ım var o zaman. Değil mi? A, B, tutuyorum C. Benim B noktalarımda potansiyel D noktalarım, dikkat ediyor musunuz? Piyasa arkadaşlar A, B, C, D'siz hareket edemez. Çok net söyleyebilirim. Altını defalarca çizebilirim. Impulsesız, expansionsız hareket edemez yani. Tamam. O yüzden bu bakış açısıyla böyle ama ama falan yok. Piyasada impuls var. Siz göremiyorsunuzdur, emin olun. O yüzden zorlayın kendinizi, tamam. Kasın yani. Makro, mikro hepsini düşünün. Bakın şimdi birkaç örnek daha yapayım, bitireceğim artık. Ben bir grafik, bana bir parite söyleyin. Şimdi son sigaramı yakayım. Bana bir parite söyler misiniz? G V F U S D. Tamam. Euro U S D hatalı işlemi yok yani. Onu geçtim hocam. <laughs> Hiç bakmıyorum ama G V F U S D bakayım. Şimdi bakın, dikkat edin. Hareket değil mi? Fiyat ne yapmış? Ufacık bir çocuk gibi yorumluyoruz. Yükselmiş. Hmm. A diyebilirim. Düzeltmenin başladığı yer diyebilirim. C diyebilirim. Bu sizce arkadaşlar A B'nin sıfır altı yüz on sekiz olabilir mi? Bence olabilir. Bir bakalım. Ölçmek lazım. A, B, C. Siliyorum. Nereye gelmiş? sıfır altı yüz on sekiz. Hmm, var. Geçtim. O zaman expansion'ımı alıyorum. Önce teyit aldım çünkü. A, B, C. Ufak bir püf nokta vereyim arkadaşlar size. A, B, C'yi çizip şu sıfır altı yüz on şu çizgi var ya, bu çizgi B noktasına geliyorsa hiç C'yi ölçmeyin, direkt altı yüz on sekizdir o. Şu çizgi B noktasına böyle denk geliyorsa, düşüyorsa bunu hiç çizmeyin, ölçmeyin yani. Hiç ölçmeyin. Muhakkak C noktası altı yüz on sekizdir. Tamam. Yani çok önemli bir bilgi değil. Bunu siz kendiniz de çözerdiniz. Ben size maksimum bir beş on dakika kazandırdım şu an yani. Bu ufak bilgiyi. Bunu kendiniz keşfederdiniz. Bunu bulduktan sonra artık işlem stratejimiz başlıyor arkadaşlar. B'den C'ye Fibonacci çiz. sıfır elli sıfır altı yüz on sekiz alış işlemi yükseliş trendinde. Bitti. B seviyesi geçilince D'lere kadar alış tut. D'lere kadar alış tut. Burası da geçti. Buradan da alış tutabilirsin. Hani bu birinci hedefin buradaki, bu da ikinci hedefin gibi. B'den sonra ikincisi için. Tamam. Olmadı. Fiyat buradan döndü. Dönmeye mi başladı artık? Tamam. C hareketi gördün değil mi? Şuralarda fark ettim mesela. Bu hareket bitmiş artık diyorsun. C, D, Fibo çizdim. Burası benim D noktam sonuçta. Fiyatın döndüğü yer burası. D noktam. Bu da benim D noktam. Anlatabiliyor muyum? Buradan da Fibonacci çizdim. Bunun da artık biraz karıştırdım şurayı. Sileyim şunu. C, D Fibo çizdim. sıfır elli ilk hedef. sıfır altı yüz on sekiz ikinci hedef. Bakın dikkat edin. Şunu sileyim. Şöyle yaptık. Çizdik. D seviyesi dedik. Orayı da C, D dedik. Değil mi? sıfır elli buradan satışlarda ilk hedef, sıfır altı yüz on sekiz ikinci hedef. Görüyor musunuz? Peki burada ne çıktı arkadaşlar? Bunu yaptıktan sonra bak. İkinci hedefimiz de tuttu. Üçüncü işlem stratejimizde. Burada da bir impuls çıkmadı mı? Ha, hiç, evet, hiç bırakmazsınız peşini. Bakın. C, D hedef için, işlem stratejim için Fibo çektiğimde burası ne olmuş? sıfır altı yüz on sekize gelmiş değil mi? Ama ne olmuş? Yeni bir C seviyesi oluşmuş. Hmm. Bak, bu oluşmasaydı buradan hareket beklenilebilirdi. Burası da A, B, C olurdu. Az önce neydi? A, B, C değil miydi? Çizdirdiğim şey değil mi size?
Görüyorsunuz değil mi? Burası A noktası, burası B noktası, C noktası. Ama bir öncekinin de C noktasıydı. Görüyorsunuz değil mi? Kaçamaz yani. Kaçışı yok impulse'dan arkadaşlar piyasanın. Kaçması için artık yeni yeni mum çubukları demeleri lazım. O ne falan diyeceğiz. O da soldan sağa artık mum çubuklarımız demeleri lazım. Anca o zaman başka şeyler düşünmemiz lazım. Ama şu an senelerdir bu şekilde yani bu, bu da bitmez yani. Bilginiz olsun. Tamam. İmpuls hep vardır. Formasyon ama var ama yoktur yani. Tam zorlamıyoruz. Atıyorum C seviyesi buraya altı yüz on sekiz gelmiş de ya şurayı alayım ben. Değil, bu hareket burada bitmiş. Şimdi kılıfını uydurmuyoruz hiçbir şekilde formasyonu. Neyse o yani. Formasyon olabilir olmayabilir. Biz bakıyoruz, ölçüyoruz. Tamam. Oluyorsa işleme giriyoruz falan. Tamam arkadaşlar, anlaşıldı mı? Püf noktası dediğiniz neydi hocam? Bütün ders püf noktalarıyla geçti hocam ya. Öyle çok özel şuydu değil yani. Bakış açım genel hatlarıyla. Yani şu an anladıysanız o püf noktasını yakalamışsınız <laughs> demektir. Ama yani şuydu püf noktası diyemiyorum. Sizin de bulursunuz. He, şunu diyorsun. Şu ya, A B C ölçüyorsun ya. A B C ölçtüm. Şurası altı yüz on sekiz ya. Bunu çizmeden önce şöyle bir impulse denesen. Ha, burada impulse var mı gibi. A B C yaptım ya. Şu çizgi şu B noktasına geliyorsa C'yi hiç ölçme dedim. Ufak bir püf noktası. Bunu diyorsun. Bunu kendiniz de bulurdunuz. Ben sadece bir iki beş dakika kazandırdım size sadece. Tamam. Şu çizgi B'ye denk geliyorsa C'yi hiç ölçmeyin. Direkt, direkt altı yüz on sekizdir yani. Perfect'tir yani bu formasyon. Arkadaşlar benim ekleyeceğim başka bir şey yok. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı? dört saat oldu. Ödev vereceğim ben artık size. Bu ödev de aynı şekilde D V D setini izleyen arkadaşlarımız için de geçerli. Yani o D V D'niz, ikinci C D'niz, ikinci bölüm elinizin altında, hemen acele etmeyin daha ne var gibi. İzleyin bunu, özet ödevlerinizi yapın, özetinizi çıkartın, notlarınızı tekrar okuyun. Emin olun bunu o kadar iyi oturtursanız diğerini o kadar kaymak gibi yaparsınız yani pat diye. Çünkü diğeri çok daha karmaşıklaşıyor ama şunu oturtursanız pekiştirmelerle, ödevlerle yani çok çok rahat ilerlersiniz arkadaşlar. Çok basit, hemen iki üç tane formasyon bulayım size. Ya o nasıl oluyor falan diyeceksiniz şimdi. Bak bir iki üç dört beş farklı bir parite için hemen hızlıca bulabilmek adına. Bu, bu işin temeli yani impulse arkadaşlar. Tamam, ondan dolayı o kadar ağırlık veriyorum.
Hı, bak ne güzel. bir, iki, üç, dört, beş. Şu. bir, iki. Yok, göstermeyeceğim onu. üç. Onu göstermeyeceğim. Bak bu da Wolf arkadaşlar. Bu da Wolf. Kırılınca sat, hedef. Hatta şu. Hı. Kırılınca sat, hedef. Bu da Fibonacci, bu da düzeltme. Bunları da ölçeceksiniz yani. Bir tane daha yapayım. bir, iki, üç, dört, beş diyemem. bir, iki, üç, dört, beş diyebilirim. Bak. Hop. Görüyor musunuz? Gidiyor hedefe, hedefe koşuyor. Başka bir şey bulayım. Bir tane de harmonik bulayım. Sizin ne beklediğini bilin arkadaşlar. Bir tane de harmonik bulayım. A, B, C, D. Tık, tık, tık. Tamam. Hatta bunu da yapabilirsin. Yani bunu yaptıktan sonra. Bu da nedir biliyor musun? Bunun hedefi. Buradan buraya tutarsın. sıfır elli ilk hedef, sıfır altı yüz on sekiz ikinci hedef. Bak ben mi dedim bu fiyata burada oyalan diye? Değil. İşte var bir şeyler. Bu da bizim butterfly'ımız arkadaşlar. X, A, B, C, D, C, D Fibo çek, sıfır elli ilk hedef, sıfır altı yüz on sekiz ikinci hedef. Bak burada böyle bildiğim bir durmuş, bir dinlenmiş yani. Ondan sonra buradan da başka şeyler gelmiş tabii. O hareketle beraber orada başka şeyler oluşuyor. Her yer arkadaşlar formasyon. Formasyonsuz hareket edemez piyasa. Mümkün değil. Tamam. Bakın bu da bir formasyon. Yaklaşayım. Biraz daha canlı gözükür size. Uzaktan belki kötüydü ama. Şu da şu. Bu da bu. Bunun ne işlem stratejisi? C D Fibo çek. sıfır elli ilk hedef. sıfır altı yüz on sekiz ikinci hedef. Ufak bulduk. Hedef ufak. Bir tane de Wolf bulalım. Bak. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Çok güzel. bir, dört birleştir. iki, dört birleştir. Kırılınca sat. Hedef. Görüyor musunuz? Pat. Taş mı taşıdık? <laughs> Hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. A B C'yi iyi pekiştirin. Gerisi sizin. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Bu da Fibonacci yine Fibonacci seviyeleri. Şimdi benim gözüm alıştı. Siz ölçeceksiniz de. Yok yok. Fibonacci seviyeleriyle bu A B C'de. Bu beş dalga. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar hep böyle şu düzeltme seviyeleri gibi. Bunların belli oranları var. İşte bir iki Fibo çek, üç şuraya gelmeli. üç buraya geldiyse beş buraya gelmeli gibi. Yine basit, yine A B C D gibi. Yani anlatılınca basit olacak. Benim gözüm alıştığı için tartışsın. Sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Aklınıza takılan bir yer, herhangi bir şey. A B C D oturdu mu? Tabii ki anlatacağım. Anlatmaz olur muyum? Tabii ki bunların hepsini öğreteceğim size. Ödevler nasıl olacak? Ödevler ay ışığı altında. Böyle mehtaplı bir gece altında. <laughs> Ödev ne yapalım? Ödev şöyle yapalım. Arada bir günümüz var. Hani güzel çıkan paritelerden söyleyeyim size. Euro U S D, Z A U U S D, bir de ne diyelim? Ne diyelim? U S D C H F. U S D C H F. Bu paritelerde arkadaşlar sadece Wolf şey, e, A B C'de çalışacaksınız. Bir gününüz var aranızda ve aynı zamanda Cuma gününün akşamına kadar. Hepsinden arkadaşlar yetmiş beşer tane örnek istiyorum sizden. yetmiş beşer tane. yetmiş beş. Tamam, çok değil. iki yüz yirmi beş tane. Çalışan örnekler bulun. Unutmayın. Dip, tepe, dip. C'yi burada bırakamazsın burası varsa. Grafik oluştuğu için görüyorsun sen şu an. Burada bırakamazsın C'yi. Tam burası altı yüz on sekize geliyor olabilir. Buraya gelince bir şey olmuyor olabilir. Biz yine de buraya almamız lazım. Tamam. Kılıfını uydurmak yok arkadaşlar. A, B, C. Z A U S D altın. Z A U S D.
Tamamdır. Benim ekleyeceğim bir şey yok. Sizin de sorunuz yok. Dersiniz nasıl geçti arkadaşlar? İlk dersimiz. Memnun kaldınız mı? Hoşunuza gitti mi? Heyecanlandınız mı? Nasıl hissediyorsunuz? Bayağı bir şey kattı. Doğukan en hızlı şekilde atarım. Hatırlat bana. Cumartesi günü hatırlat. Çok hızlı atarım. Çok verimliydi hocam. <laughs> Teşekkürler. Çok sevindim memnun kalmanıza gerçekten. Çok iyi bir Elliott'çu kazandım. Nasıl anlamadım o cümleyi. He, sevdiniz siz Elliott'u. Artık bendensin yani. Aydınlandınız. Tamam. Yine yeni Veni Vidi Vici. Veni Vidi Vici öyle bir şeydi. Ben pazartesi eğitimden önce izlemeliyim. Yo, pazartesi günkü eğitimimiz biraz konu dışı. Ama ödevlerinizi yapın. Ee, Doğukan sen ödevlerini yap. Bu dersi, yani görmeyeceğin olan dersi bitirdikten sonra da izleyebilirsin. Ama ödevini muhakkak yap yani. Muhakkak yap. Çünkü bunun devamı bir sonraki ders. Bunun devamı. Zaten hep elinin altında olacağı için yani döner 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 izlersin, yine anlarsın. Yani tek kullanımlık vermeyeceğim C D'yi. İstediğin kadar izlersin. Çok memnun kaldım arkadaşlar sizlerin dersi beğendiğinizden. Gerçekten. Yani dört saatin hakkını şu an sizin böyle beğenmenizden aldım. Benim ekleyeceğim başka bir şey yok. Müsaadenizi isteyeyim mi arkadaşlar? Bitirelim mi? Size de iyi geceler. Evet, mail atacağım birazdan. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizlere de iyi geceler. Arkadaşlar e, çok pardon. Çok pardon. WhatsApp grubunda Gökhan diye bir arkadaşımız var, yöneticimiz. Onun dışında kimse sorularınıza cevaplayamaz. En yetkilimiz o. Mental ekipten. E, grafik paylaşımlarınızı falan atın içerisine. E, onu halledecek. Bir de yapılacaklar listesine şunu ekleyebilir misiniz arkadaşlar? Yapılacaklar listesine lütfen. Unuttum ben onu. beş beş şunu kapatayım. beş Lightshot indirin ve kurun. Lightshot indirin ve kurun. Lightshot indirin ve kurun. beş altı Fibo seviyelerini <clears throat> Fibo seviyelerini işleyin. Fibo seviyelerini işleyin. yedi WhatsApp WhatsApp Web kullanın.
Ve grafik çalışmalarınızı grafik çalışmalarınızı WhatsApp Web'ten gruba gönderin. Ve grafik çalışmalarınızı WhatsApp Web'ten gruba gönderin. Ve grafik çalışmalarını WhatsApp Web'ten gruba gönderin. Trader'a baksan yani. Bildiğin çalışmıyor. Arkadaşlar <clears throat> bitirdik. İyi geceler diliyorum. Başka ekleyeceğim bir şey yok. Bir şeye bakacağım sadece. Ee, bakayım bir saniye. Lightshot. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar iyi geceler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ödevlerinizi lütfen aksatmayın. <laughs> Forex benim. <laughs> Forex benim yani. <laughs> Eyvallah hocam. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Kapatıyorum.